Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bu videomda bir önceki videomun devamı olarak çekiyorum. Şimdi o eski diyaframı ben değiştirdim. Yeni diyafram da yerine girdi. Vidalarını takıyorum. Tabii bu işlem burada bitmiyor. Daha aşağılara da inip bir bakacağım hava alan bir yer var mı diye. Şimdi şu vidayı sıktıktan sonra kayda devam edeceğim. Burada gaz kelebeği var. O gaz kelebeği ile birlikte bütün bir şekilde çıkıyor bu. Şimdi sırasıyla onu açtığım zaman aradaki katmanlara sıvı conta süreceğim. Isı değeri yüksek olan bir sıvı conta. Neyse şimdi ben başlayayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Size açıklamalı bir şekilde tekrar anlatmaya devam edeceğim. Şimdi civataları taktım. Diyaframı değiştirdim. Burada gördüğünüz gibi diyafram çatlak ve ben bu kapağı ilk açtığımda şunu da gördüm. Buranın etrafı, şu alanın etrafı olduğu gibi benzin doluydu. Şimdi arkadaşlar tek nokta enjeksiyon sistemindeki hava giriş kısmının tutan iki adet civata var. Bu iki adet metrikon civatayı da açıyorum. Evet arkadaşlar, birinci saplama civatayı çıkardım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Civataları sökmek zor değil ama bunu motor soğukken yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü motor mesela diyelim ki bir yarım saat çalıştı. O yarım saat çalışmadan sonra en aşağı bir yarım saat daha dinlendirmeniz gerekir ki civataları açarken motor soğumaya başlayacağı için, henüz daha sıcak olduğu için metallerde genişleme söz konusu oluyor. Ve siz bunu söktüğünüz zaman motor soğuduğunda işleminizi bitirip geri takmaya kalktığınızda bu sefer o sökmüş olduğunuz vidanın sökmüş olduğunuz yere takılmadığını göreceksiniz. Veya takılmakta zorlandığını, hatta biraz daha zorlarsanız diş açacağınızı, yani dişi yalama yapacağınızı unutmayın. Bu şekilde açıyorum. Şimdi kısım kısım çekeceğim.
Bu arada bir de buradaki plastik parçayı da unutmamamız gerekir. Buradaki plastik parçanın amacı şuradaki motor kapağının, bu plastik kapağın arasına konuyor bu. Yani buradaki boğaz ile buradaki plastik kapağın arasına konuyor. Ekstra bir hava almaması için. Yani bu aslında orijinalinde de var zaten. Ama kısım kısım söktüğüm için bunu da bu videomda size göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, ikinci saplama cıvatasını da söktüm. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir dişte aşınma olmadan motorun soğumasını bekleyerek söktüğüm için herhangi bir sorun olmadı. Şimdi yavaş yavaş çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki kısım görüyorsunuz. Buradaki kısım, buradaki soket, şuradaki ana kapıyı açan, yani benzin püskürdüğü zaman yani benzin püskürdüğü zaman belirli bir basınçla püskürtüp şuradaki yol üzerinden buradaki diyaframa benzin dolduran kısımdır bu. Bu kısım düzgün çalışmazsa bu araçlarda Fiat Lancia serisidir bunlar. Aslında Lancia serisinin devamı gibi de denilebilir. Bu kapı açılmazsa eğer <clears throat> oradaki diyaframa benzin dolamayacağı için benzin de çalışmayacaktır. Bir diğer hususta bakılması gereken diğer bir hususta genelde burada LPG bu araçlara LPG bağlayan LPG'ciler için söyleyeyim ve bu aracı kullanan arkadaşlar için söyleyeyim. Şimdi burada şu kısmın altında bir röle var. Ben o röleyi gizledim. Bu aracın benzin konumuna alındığında buradaki rölenin yani içerideki rölenin açık kontağı üzerinden tabii normalde açık kontağı üzerinden arkadaki bagaj kısmında bulunan benzin pompasına elektrik gitmekte ve bu elektrik kısa bir süreliğine gitmekte. Çünkü ilk başta diyafram da olmalı. Sürekli olarak benzin basılmaması gerekir. Ve zaten açtığınız zaman bir benzin pompası sesi duyuyorsunuz. Eğer o sesi duymuyorsanız bu aracın benzinde çalışacağı da şüpheli oluyor.
Şimdi şöyle anlatayım. <clears throat> Bakın burada da 3 tane kablo var. Size geçenki videomda da söylediğim gibi. Şimdi ben bunu komple sökeceğim için bunu da ayırdım. Bu potansiyometredir. Bu araç ateşlemeyi bu potansiyometreden aldığı değere ve şuradaki küçük sensörden aldığı hava ısısının değerine göre ateşlemenin avansını sağlamakta. Çünkü biliyorsunuz ki bu enjeksiyonlu bir araç olduğu için distribütör ve platin gibi parçalar yok. Distribütör ve platin gibi parçalar olsaydı eğer biz bunları altındaki o <clears throat> ayar kısmını gevşetip düzgün bir rolanti çalışmasını yakaladığımız anda kapatıyoruz biliyorsunuz. Ama bunda 2+2 çalışan 4 silindir için 2 adet bobin var. Ben bu bobinleri de değiştim. Çünkü bundan önceki sahibi bu aracı yıkamıştı. Yıkadığı için de içerisi oksit olmuştu ve en son şu raddeye gelmişti artık. Ateşleme olmaması, yapılmaması gereken yere de tekrardan ateşleme gönderiyordu. Kablolarda herhangi bir sorun yoktu ama ben kabloları da hepsini birlikte değiştim. Benden size bir tavsiye arkadaşlar. Bu arabalarda eğer ki siz bu şeyi bobinleri değiştirdiğinizde muhakkak ve muhakkak kabloları da değiştirin ve bunlarla birlikte bujileri de değiştirin. Çünkü LPG ile bir araç çalıştığında bu bujilerin üstü kurum bağlayabiliyor ve buji düzgün ateşlemezse bundan dolayı da tekleme problemleri yaşayabiliyorsunuz. Ben bu bobinlerde atlama meydana geldiği için bu teklemenin önünü kesmek amacıyla bunu değiştirdim. Bu iki bobini ve ondan sonra benim sorunum düzeldi arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Yani bu arabalar aslında göz korkutacak arabalar değiller arkadaşlar. Neden değiller onu ben size söyleyeyim. Şimdi bu arabalar bir MP motor kadar karışık bir yapıya sahip değiller. Her şey bu üstteki enjeksiyon sisteminden ibaret. Ve tek noktadan yüksek basınçta her daim püskürme yapıldığı için, yani sabit basınçta püskürme yapıldığı için <clears throat> Araç karbüratörlü versiyonuna göre 10-15 beygir daha yüksektir arkadaşlar. Çünkü normalde karbüratörlü olan versiyonu bunların 65 beygirdir. Ama bu 80 beygir. Yani kapınızın önünde bu tür arızalarını giderebileceğiniz güzel bir araçtır aslında bu. MP motorda aracı OBD portuna takmanız dahi gerekebiliyor. Yani bunlar kullanıcıların yorumları. Çünkü bir enjektör değişiminde veyahut da herhangi bir boğaza yapılacak müdahalede, evet, boğaza yapılacak müdahalede tanıtmanız gerekebilmekte. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sistemde şuradaki kabloların üzerinde çarpışma anında benzini kesecek bir özellik de mevcuttur arkadaşlar. O özellik de bunda bu araçlarda eğer ki fazla elektrik sistemiyle ellenmemişse, elektrik sistemi ellenmemişse çalışıyor. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Rampa aşağı inerken aracı benzine alıp gösterge üzerindeki enjeksiyon işaretinin sönmediğini, siz gaz verdiğinizde 10 saniye sonra söndüğünü görürseniz bu sistem çalışmaktadır arkadaşlar. Şimdi bu sistemde şöyle bir durum var. Rampa aşağı inerken bu araç yakmadığı benzini geri gönderiyor. Yani bu enjeksiyonlu olan bütün araçlarda mevcut. Sadece bu araca özgü değil. Tek nokta enjeksiyonu ve çok nokta enjeksiyonların en büyük artısı budur. Karbüratörlü arabalarda bu benzini yakmayıp geri gönderme özelliği de maalesef yoktur arkadaşlar. Yani bu karbüratörlüğe göre bir tık daha üstündür. Yapım ve bakımı kolaydır. Her şey elinizin altındadır. Kayda devam ediyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, sıvı contamı da hazırladım. Şimdi gördüğünüz üzere ben buradaki bölümü parçalara ayırdım. Şimdi bu bizim gaz mikserimiz. Biliyorsunuz bu araçlarda benzin de LPG de aynı boğazdan gidiyor. Sadece tek farkı burada bunu açıp kapatan bir anahtar olması. Şimdi sırayla devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar bu parça en alta yerleşiyor ama ben tabii bunun aralarına hep sıvı conta sürüyorum şimdi. Aşağıya yerleşecek olan parçanın sıvı conta kısmını ayarladım. Şimdi birleştireceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş topluyorum. Şunun alt tarafını en son bir sıvı contadan geçirdim. Şimdi yavaş yavaş kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, aracın toplanmış halini atamadım ama araç düzeldi. Çekimi tek başıma yaptığım için aynı anda birleştirip tam anlamıyla gösteremedim. Ama vakum kaçağını Allah'ın izniyle giderdim. Şöyle ki şimdi birçok usta bana zamanında şunu demişti. Bu contaların arasına veya ayraçların arasına sıvı conta konulmaması gerektiğini söylemişti. Ama sıvı conta konulmadığı zaman da işte bu problemler açığa çıkıyor. Yani yapacak bir şey yok. Yaptık şu anda. LPG'de de gayet iyi, gaz verince patlatma da yapmadı. Tabii motor şu an soğuk. Her şey ısınınca belli olacak. Ama şu anda bir vakum kaçağı yok görünüyor. Daha performanslı görünüyor. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Herkese huzur dolu, mutlu, güzel zamanlar olsun inşallah. Evet arkadaşlar, şu an o diyafram değişiminden sonra bakalım marşımızı basıyoruz. Evet. Evet, şu anda marşımızı aldı. Öncesinde bu marşı alırken bile patırdamalı alıyordu. Şimdi marş alması da düzeldi. O diyaframın üzerindeki yayı bastıran ayar vidasını birazcık oynamam gerekiyor. Bu diyafram daha yeni. Ama güzel de oldu. LPG'ye geçişinde de herhangi bir patlatma yaşamadım ben. Yani gayet de güzel oldu. Bu araç sahiplerine dikkatli bir şekilde uyaracağım tek bir nokta var. Ayar tutmama veya LPG'de patlatma, bu tarz şeyler gerçekleştiğinde ilk bakılması gereken yer o benzinin diyafram kısmıdır. Çünkü gereken benzini tek nokta tarafından verilen püskürtme ile birlikte yeteri kadar pistona gidebilmesini ayarlayan şey o diyafram. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.